Merhaba arkadaşlar, mini bir kutu açılışıyla karşınızdayım ve ürünümüz yepyeni iPhone on üç Pro ve yine yepyeni bir renk, yani Sierra Blue ile karşınızdayım. Ben bu rengi tercih ettim çünkü bir telefona çok fazla yakışacağını düşündüm ve açıkçası yanıldığımı da söyleyemem. Telefonu elinize aldığınızda o renkteki farklılığı hissedebiliyorsunuz. Ve daha önce olduğu gibi Apple yine kutusunda adaptöre yer vermiyor. Çevreye duyarlı bir firma görüntüsünden dolayı. Fakat yine gördüğünüz gibi Lightning girişiyle hayatımıza devam ediyor. Diğer tarafta da C-Type var. Çevreye duyarlı bir firma görüntüsü veriyor fakat yani bütün dünya C-Type'a geçmişken hala Lightning'de devam etmesine anlam veremiyorum. Gerçi Avrupa Birliği son birkaç gün içinde yap- yaptığı bir açıklamayla buna el atmayı düşünüyor. Ve bir de burada bizi logonun, ufak bir kullanım kılavuzunun ve sim kartımızı takabilmek için gerekli olan yine aparatın yer olduğu bir küçük bir bölüm var. Onun dışında daha önce görmediğim ve yine Apple kullanıcıları biliyor ama ilk defa Apple kullanacaklar için telefon üstünde yer alan butonların, tuşların ne ifade ettiğini, ne anlama geldiğini belirten ufak, yine minimalist simgeler kullanmış Apple tasarımcıları. Çok hoşuma gitti. Örneğin altta şarj girişinin, şarj kablosunun buradan kullanıldığını ifade eden bir simge yer alıyor. Telefon açma kapatma butonunun ifadesi, ses açma kapatma ve burada yine sessize alma butonu için simgeler yer alıyor. Ve şu şekilde bunu kaldırdığımızda e, ürünün ürünle karşı karşıyayız. Şu an burada çok belli olmuyor fakat Apple üstte yer alan daha önce birçok kişinin şiddetli eleştirisine maruz kalan Apple çentik konusunda bir değişikliğe gitti ve çentiği biraz daha küçülttü. Şimdilik kutu açılışı olduğu için e, telefonu açmayacağım fakat fiziksel olarak baktığımızda ben bu renge bayıldığımı söyleyebilirim. Gerçekten de gerçekten çok güzel. Alacaklara daha önce de belirttiğim gibi şiddetle tavsiye ederim. Evet. Şimdilik bu kadar olsun. Ben ürünü bu arada İngiltere'den aldığım için bu İngiltere kutusu, fakat bazı ülkelerde mesela kulaklık çıkışı, yani kulaklık olması zorunlu. Dolayısıyla kutuda kulaklık olabiliyor. Fakat Türkiye'de de bildiğim kadarıyla adaptör çıkmayacak, çıkmıyor. Dolayısıyla alacaklar şimdiden bunu göz önünde bulundursun.
Telefon böyle diyelim. Apple iPhone on ikiye göre fiziksel bir değişikliğe gitmedi. Yine keskin hatlara sahip bir yapı bizi bekliyor iPhone on üçte ve on üç Pro'da da. Fakat kamera çentiklerinin biraz daha dışarıda olduğunu burada gözlemleyebiliyoruz. on iki Pro'da bu kadar çıkıntı, yani çıkıntı çok fazla değildi. Fakat şu an burada çıkıntıların fazla olduğunu ben gözlemleyebiliyorum. Bu da kameralarda bizi yepyeni özelliklerin beklediğinin fiziksel olarak bir göstergesi. Belki telefon testlerini ya da telefonun kullanımıyla alakalı da bir videoyla karşınızda olurum. Şimdilik benden bu kadar. Herkese sevgiler.